Herkese merhaba arkadaşlar. C T MOVİES sitesine kayıt olduğunuzda size yirmi T L'lik bir bonus verecektir arkadaşlar. Şu an yüz doksan bir T L bir bakiyem var. Ev kısmına tıklıyorum aşağıdan. Şuradan aşağıdan ev kısmına tıklıyorum. O yirmi T L'lik bonusu aldıktan sonra. Şurada yirmi T L'lik bonusu aldıktan sonra şurada level sıfır var. Filmin fiyatı yirmi T L. elli T L'lik, yirmi T L'lik filmin üstüne tıklayacaksınız. Ama her gün tıklayacaksınız. Ben şu an V I P bir olduğum için arkadaşlar şu an benim levelim V I P bir. Şurada gördüğünüz üzere V I P bir olmuşum. Ücretsiz bir şekilde oldum. Arkadaşlarınızı davet ederek de kazanabilirsiniz. Günlük bir nokta bir şey kazanacaksınız. Şuradan arkadaşlar e, filmin üstünde gördüğünüz üzere level bir yazıyor, level bir yazıyor, level iki yazıyor, level üç yazıyor. Siz bunları incelersiniz. Level dört, level beş. Level birdeki filmleri almanız için V I P üye olmanız lazım. V I P üye olmanız için yüz T L'lik bir bakiyenizin olması lazım. Dilerseniz yatırım yapıp daha fazla para kazanabilirsiniz. V I P birin kilidi yüz T L, V I P iki bin beş yüz, V I P üç on bin, V I P dört böyle artıyor arkadaşlar. Şuradan F kısmına basıyorum arkadaşlar. Şuradan yukarıda gördüğünüz üzere V I P bir olabilmeniz için yüz T L yatırım yapabilirsiniz. Yatırım tavsiyesi değildir. Şuradan şarj ete tıklıyorsunuz mesela. Şurada ne kadar diyoruz? yüz T L diyorsunuz. Şöyle şu şekilde bunu okumayı unutmayın. Bu şekilde şarj ediyorsunuz. Açıklama kısmına kayıt olma linkini bırakacağım. Şuradan benim kısmına geldiğinizde arkadaşlar aşağıdan aşağıdan buradan arkadaşlarınızı davet edebilir. Şurada yukarıda gördüğünüz üzere depozit var. Yatırma yeri, para çekilme yeri, geri çekilme. Şuradan arkadaşlarınızı davet et. Şurada şimdi paylaşa tıkladığınız zaman tamamdır. Arkadaşlarınıza paylaşıp davet ettikten sonra onlar da bilet aldıkça siz de para kazanacaksınız. Açıklama kısmına kayıt olma linkini bırakacağım. Buna tıklayıp kayıt olabileceksiniz. Para çekme nasıl oluyor? Geri çekilmeye tıklıyorum. Şuradan minimum para çekme tutarı yüz yirmi T L'dir. Şuraya yüz yirmi T L yapıyorsunuz. O şekilde paranızı çekiyorsunuz. Şurada banka kart yönetiminde bankanızı kaydetmeniz lazım. Benim banka hesabım kayıtlı. İşte buradan kayıtlayacaksınız. Burada isim, soy isim. Burada Ziraat Bankası. Burada da I B A N'ınızı yazıyorsunuz. Kaydede basıyorsunuz. Paranızı yirmi dört saatte hesabınıza ulaşıyor. Açıklama kısmına kayıt olma linkini bırakacağım. Oradan tıklayıp kayıt olabileceksiniz. Video izlediğiniz için teşekkürler.